Merhaba arkadaşlar. 19. yüzyıl Osmanlı videolarımızdan bir yenisine hoş geldiniz. Bugün birinci Meşrutiyet'le başlayacağız. 1876. Öncelikle meşrutiyeti tanımlayalım. Meşrutiyet kral artı meclis, yani ülkenin bir kral, bir de halk tarafından seçilen bir parlamento, bir mecliste birlikte yönetilmesi. Bugün Batı Avrupa'da çok yaygın bir sistem. İspanya, Hollanda, Danimarka, İngiltere hala meşrutiyetle yönetiliyorlar. Osmanlı'nın ilk meşrutiyete geçişi 1876. İlan eden padişah 2. Abdülhamit. İlan ettiren grup Jön Türkler, aydınlar. Hatırlarsanız 2. Mahmut Avrupa'ya öğrenci göndermişti. Bu öğrenciler uzun süre Londra'da ve Paris'te yaşıyorlar. Avrupa'daki demokrasiden etkileniyorlar. Tabii ne dedik az önce? O dönemde ve bu dönemde Avrupa'nın rejim şekli özellikle meşrutiyet. Ve mantıkları şu: meşrutiyeti Osmanlı'ya getirirsek Osmanlı bu kötü durumdan kurtulur. Yani bunun reçetesi meşrutiyettir diye düşünüyorlar. Ve geliyorlar Abdülaziz'e meşrutiyeti ilan ettirmesini salık veriyorlar. Lakin Abdülaziz bunu kabul etmiyor. Bunun üzerinde Abdülaziz tahttan indiriliyor. Birçok kaynakta Abdülaziz'in tahttan indirilmesini demokratik olarak alalım meşrutiyet nedeniyle. 5. Murat tahta çıkartılıyor. Fakat 5. Murat biraz sıkıntılı bir padişah. O tahttan indiriliyor yine Jön Türkler tarafından ya da aydınlar, genç Osmanlılar tarafından. İkinci meşrutiyeti ilan etmesi şartıyla 2. Abdülhamit. İkinci meşrutiyeti ilan ettirmesi şartıyla 2. Abdülhamit tahta çıkartılıyor. O zaman Abdülaziz'in tahttan indirilmesini, 2. Abdülhamit'in tahta çıkartılmasını biz demokratik olarak sorularda alabiliriz. ÖSYM bize şunu sordu. Birinci meşrutiyeti ilan ettiren kesim. Grubun adı değil de kesimi sordu. Aydınlar. Birinci meşrutiyetin fikir akımı Osmanlıcılık. Burada çok önemli bir notum var. İngiltere, Fransa, Rusya. İngiltere, Fransa, Avrupalı devletler dediğimiz Balkan sorununu bahane ederek. Nedir bu Balkan sorunu? En basit ifadeyle azınlık isyanları. En basit tanımıyla azınlık isyanlarını bahane ederek bir konferans topluyorlar. Tersane Konferansı ya da diğer adıyla İstanbul Konferansı. Bunu mutlaka bilmenizi istiyorum. Mütakip sınavlarda ÖSYM'nin kullandığı bir bilgi bu. Gayeleri ne? Bu azınlık isyanlarını, Balkan sorununu bahane ederek Osmanlı iç işlerine karışmak. Fakat aynı gün Tersane Konferansı'nın toplandığı gün Osmanlı meşrutiyeti ilan ediyor. Burada Osmanlı ne yapmaya çalışıyor? İç işlerine karışılmasına engel olmak istiyor. İç işlerine karışılmasına engel olmak. Bu yorum olarak böyle verebilir ÖSYM. Bunu şöyle de bilmenizi istiyorum. Birinci meşrutiyetin ilanını hızlandıran faktör. Meşrutiyetin ilanını hızlandıran faktör neymiş? Tersane Konferansı ya da diğer adıyla İstanbul Konferansı olmuş arkadaşlar. Meşrutiyet Osmanlı'da bir takım yeniliklere neden oluyor. Mesela ilk defa Osmanlı rejim değişiyor. Monarşiden Meşrutiyete geçiliyor. İlk defa anayasa yürürlüğe giriyor. Anayasasının adı Osmanlı'nın Kanun Esası. Daha önce anayasal özellikler gösteren girişimler vardı. Mesela ilk anayasal girişim olarak Sene İttifakı almıştık. Tanzimat Fermanı'nı almıştık. Fakat bunlar anayasa değil, gerçek anayasa 1876. İlk defa parlamentolar açılıyor. Osmanlı tarihinde ilk defa. Bu diğer meclisler değil. Mesela Meclis-i Vala Ahkamat diye, Meclis-i Tanzimatı, Ali gibi meclislerden bahsetmiyoruz burada. Meclis-i Ayan, Meclis-i Mebusan. Direkt yönetimle ilgili. İki meclis de İstanbul'da bulunuyor. İki meclis de İstanbul'da, unutma. Meclis-i Ayan üyelerini padişah seçiyor. Kim bu Meclis-i Ayan üyeleri? Kimlerden seçiyor? Eskiden bakanlık yapmış ya da üst düzey askerlik yani paşalık yapmış olan isimleri belirliyor padişah. Meclis-i Mebusan'ın üyelerini de halk seçiyor. Padişah, halk. İki meclis arasındaki bir diğer temel fark. Meclis-i Ayan üyeleri ömür boyu, Meclis-i Mebusan üyeleri 4 yıl görevdeler. İkisinin de ortak noktası yasama, yani kanun yapacaklar. İdare hakimlikte gelmişti. Yani idare hakimlik için de kolay bir soruydu. 1876 Anayasası'na göre üyeleri padişah tarafından belirlenen kurum. 1876 Anayasası'na göre Meclis-i Ayan cevabını vermişti ÖSYM. İlk defa halka seçme seçim. Bak bu önemli. İlk defa halka seçme ve seçilme hakkı böylece verilmiş oluyor. Ve halk ilk defa yönetime katılıyor. Halk ilk defa, buna azınlıklar da dahil. İlk seçim 1877. Türk tarihinin ilk seçimi böylece 1877'de yapılmış oluyor arkadaşlar. 1876 Anayasası'nın bilmenizi istediğim noktaları var. Meclis-i Mebusan'ı açma ve kapatma yetkisi padişahta. Yani istediği zaman meşrutiyete son verebiliyor. Heyeti Vükela padişaha karşı sorumlu. Heyeti Vükela neydi? Hatırlamanızı istiyorum. Bu 2019'un sorusuydu hatta. Hükümet padişaha karşı sorumlu. Padişah istediği kişiyi sürgüne gönderebiliyor. Yani bir muhalefet falan gerçekleşirse direkt buna bitiriyor. Basına sansür getirebiliyor. Bir bilgiyi iki defa yazmışız. Şunu düzeltelim. Padişah istediği yasayı veto edebiliyor. İstediği yasayı veto edebiliyor. Bunun bir sayısı var mı hocam? Hayır. Sınırsız bir yetki verilmiş. 500 defa getir, 500 defa veto edebiliyor. Açma kapatma yetkisi padişahta. Hükümet padişaha karşı sorumlu. İstediği kişiyi sürgüne gönderebiliyor. Basına sansür getirebiliyor. Yasaları istediği kadar veto edebiliyor. 1876 Anayasası tabii ki 100 kusur maddeden oluşuyor. Biz 1-5-6 tanesinden bahsettik. Özellikle bu maddeleri seçmemin nedeni, Anlıyorum ki evet, padişahın yetkileri hiç kısıtlanmamıştır diyemeyiz meşrutiyette. Bu zaten anayasa olduğuna göre, meclis olduğuna göre çok mantıklı bir girişim olmaz. Ama genel hatlarıyla padişah gücünü anayasal manada da korumuş. O zaman biz birinci meşrutiyete şunu dememiz gerekiyor. Birinci meşrutiyet ya da 1876 Anayasası meşruti monarşi. Yani monarşinin hala gücünü koruduğu bir meşrutiyet olarak almak gerekiyor. İlan edilme tarihi 1876, 2. Abdülhamit. İlan ettiren grup Jön Türkler, Aydınlar. Birinci Meşrutiyet'in ilanını hızlandıran gelişme, Tersane Konferansı. İlk defa rejim değişti Osmanlı'da. İlk defa anayasa yürürlüğe girdi. Anayasasında da Kanun Esası. İki tane meclis. Meclis Ayan, Meclis Mebusan. Meclis Ayan, padişah, Meclis Mebusan, halk. Ömür boyu 4 yıl görevliler. İkisi de kanun yapacak. Halka seçme ve seçilme hakkı veriliyor. Halk ilk defa yönetime katılıyor. İlk seçim 1877'de yapılıyor. Birinci Meşrutiyeti sona erdiren gelişme 1877 78 Osmanlı-Rus Savaşı. 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı. Rumi takvim kullanılıyor o dönemde. 1293 olduğu için de halk arasındaki adı 93 Harbi olarak biliniyor. 93 Harbi'ni neden gösteren ya da bahane eden 2. Abdülhamit Meclis-i Mebusan'ı kapatıyor. Tabi Meclis-i Mebusan'ın kapatılmasıyla birlikte de böylece meşrutiyet sona ermiş oluyor. Hangi yetkisini kullanmış oldu bu bilgiye göre? Meclisi açma ve kapatma. Özellikle Tersane Konferansı'nı çok iyi bilmenizi istiyorum. İlk seçim tarihi 1877. Bu 93 Harbi'ni Osmanlı Devleti kaybeder. Osmanlı Devleti kaybeder. Ruslar iki koldan saldırıyorlar. Kafkaslardan ve Balkanlardan saldırıyorlar. Bu Kafkaslardan gelen orduyu Aziziye, bu Erzurum'un çaprazında biraz 100 kilometre açığında bir yer, durdurmaya çalışan kahramanımız Ahmet Muhtar Paşa bir süre oyalamış olsa da Ruslar çok güçlü bir şekilde saldırıyorlar. Maalesef başaramıyor. Ve Ruslar Erzurum'a kadar geliyorlar. Erzurum kahramanı da Nene Hatun. Erzurum kahramanı da Nene Hatun. Sorulacağından çok emindik. Arkadaşlarımıza da derslerde söylemiştik. Çıkacak mutlaka diye Nene Hatun. 2016'da geldi. Hangisi milli mücadelede yer almış kadın kahramanlardan biri değildir şeklinde bir soru. Cevabı Nene Hatun olarak verdi ÖSYM. Nene Hatun 93 Harbi'nin bir ismi. İşaret bıraktım. Bu da sorulmalı, sorulması gerekiyor. Sorulacaktır. Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa. Gazi Osman Paşa'yı mutlaka bilmenizi istiyorum. Şöyle ki Balkanlardan gelen orduyu Plevne denilen yerde 145 gün durdurmuştur. 145 gün. 145. günde atacak tek sıkımlık bile kurşun kalmayınca teslim olmuştur. Şimdi bu general olduğuna göre generaller nasıl teslim oluyorlar? Kılıcını karşı tarafa Ruslara vermiş. Ruslar kılıcı almamışlar. Rus çarından gelen takdir mektubunu okumuşlardır. Yani düşmanın bile iltifatına mazhar olmuş bir kişi. Artı Osmanlı'da adına marş yazılan tek subaydır. Osmanlı'da adına marş yazılmıştır. Marş yazılır. Şu meşhur Tuna Marşı. Yani Plevne Marşı olarak da geçer. Bir bilgi daha vereyim. Atatürk'ün, Mustafa Kemal'in askeri hayatta etkilendiğim dediği en önemlisidir. Askeri hayatta etkilendiğim dediği en önemli isimdir. Mustafa Kemal'i askeri olarak etkiler. Bu Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa mutlaka bilelim. Aziziye kahramanı Ahmet Muhtar Paşa. Erzurum kahramanı ki Nene Hatun'un şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Ruslar Erzurum önlerine gelince doğal olarak Erzurum halkında inanılmaz bir korku, bir infial meydana geliyor. Bu noktada Ruslarla savaşılması gerektiği konusunda öncülük eden, liderlik eden kişi bir kadın, Nene Hatun. Bu yüzden çok önemli bir isim. Gazi Osman Paşa'yı tabii ki anlatmama bile gerek yok artık. Osmanlı kaybediyor dedik. Ayastefanos Antlaşması imzalanıyor. Bu İstanbul'da bir semt adı. Biz bugün o semt Ayastefanos demiyoruz. Yeşilköy diyoruz. Bu Atatürk Havalimanı'nın olduğu bölge. O yüzden bazı kaynaklarda Yeşilköy Antlaşması olarak da geçer Ayastefanos. Fakat Avrupalı devletlerin itirazı üzerine yerine Berlin Antlaşması imzalanır. Berlin Antlaşması imzalanır. Yani Ayastefanos ne olmuştur? Ayastefanos geçersizdir arkadaşlar. Osmanlı tarihinde imzalanan yürürlüğe girmeyen ilk antlaşma hangisiydi? Osmanlı'da yürürlüğe girmeyen ilk antlaşma Edirne Segedin'di. Daha sonra 1732 yılında İran'la yapılan Ahmet Paşa diye bir antlaşma var. O da geçersiz. Üçüncü geçersiz olan antlaşma Ayastefanos. Üçüncü geçersiz olan antlaşma. Yerine imzalanan antlaşmada Berlin Antlaşması olmuş arkadaşlarım. Son bölüm bir de almak istiyorum. Osmanlı 93 Harbi'nde muvaffak olamıyor.
Kaybediyor. Ve ilk imzalanan antlaşmanın adı Ayastefanos. Avrupalı devletler ki niye itiraz ettiklerini az sonra antlaşmaları anlatıyorken inşallah bahsedeceğim. Avrupalı devletler buna itiraz ediyorlar ve yerine Berlin Antlaşması imzalanıyor. Yani Ayastefanos Antlaşması geçersiz. Şimdi antlaşmaları anlatacağım ama burada bilmenizi istediğim bir nolu bilgim şu. Osmanlı'dan soru gelme ihtimali en yüksek olan antlaşma Ayastefanos, Berlin. Ayastefanos Berlin birinci sırada. İkinci sırada Balta Limanı alırım. Balta Limanı'nı ikinci sıraya atarım. Ama Balta Limanı 2018'de geldiği için biraz düşük bir ihtimal olduğunu da söylemek lazım. Madde Ayastefanos'ta neydi? Madde Berlin'den oldu. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Ayastefanos Berlin. 1. Büyük Bulgaristan kurulur. Büyük Bulgaristan kurulur. Madde Berlin'de değişir. Şu şekilde Bulgaristan 3 bölgeye ayrılır ve Osmanlı'ya geri verilir. Ve Osmanlı'ya geri verilir. Ben hemen maddeyi bir anlatayım. Önce Ayastefanos'taki Büyük Bulgaristan olayını bir anlatalım. Bir kere Bulgarlar bağımsız olmuş oluyorlar. Onu kaçırmamak lazım. Ayastefanos'la Rusya Bulgarlara bağımsızlığını kazandırıyor. Ve öyle bir Bulgaristan coğrafyası ortaya çıkartıyor ki Rusya, bir ucu Akdeniz'de, bir ucu Rusya'da. Yani Rusya üzerinden Akdeniz'e bir hat, bir koridor oluşturuyor. Ve Avrupalı devletler diyor ki sen bu Bulgaristan'a bağımsızlığını veriyorsun, Büyük Bulgaristan'ı kuruyorsun ama senin amacın burada başka diyorlar. O yüzden biz bu maddeyi kabul etmiyoruz diyorlar. Bu maddenin yürürlüğe girmesi demek bu savaş demektir diyorlar. Berlin'de madde değişiyor. Bulgaristan Osmanlı'ya geri veriliyor. Bir kere Bulgaristan bağımsızlığı böylece iptal olmuş oluyor. Bulgaristan'ı da Makedonya, Doğu Rumeli ve Asıl Bulgaristan. Doğu Rumeli, Asıl Bulgaristan ve Makedonya olarak da üçe bölüyorlar. Ve Osmanlı'ya geri veriyorlar. Böylece Ayastefanos'ta Rusya'nın sanal olarak kağıt üzerinde de olsa kurduğu Akdeniz bağlantısı Berlin'de kesilmiş oluyor. 2. Sırbistan.
Karadağ ve Romanya bağımsız olacaktır. Romanya bağımsız olacaktır. Madde Berlin'de ne olmuş? Berlin'de hiçbir şey olmamış. Aynen kalmış. Böylece Osmanlı aynı anda 3 millete bağımsızlık vermiş oldu. 3 millete. Sırbistan, Karadağ, Romanya. Hatırlarsanız Osmanlı'da ilk isyan eden ve ilk ayrıcalık elde eden Sırplardı ama bağımsız olmaları biraz uzamış. Berlin Antlaşması ile de bağımsız olmuşlar. Kars, Ardahan, Batum ve Doğu Beyazıt. Şöyle yazayım ben bunu. Doğu Beyazıt Rusya'ya verilecektir. Rusya'ya verilecektir. Kars, Ardahan, Batum ve Doğu Beyazıt Rusya'ya verilir. Küçük bir değişiklik var. O da şu. Doğu Beyazıt Osmanlı'ya geri verilir. Doğu Beyazıt Osmanlı'ya geri verilir. Kars, Ardahan, Batum yine Rusya'da kalır. Osmanlı Devleti Kars, Ardahan, Batum'a Elviyai Selase, üç şehir anlamına gelen bir isim vermiş. Kars, Ardahan, Batum'a. Doğu Beyazıt'ta çok ünlü bir saray vardı. Hatırlamanızı istiyorum. Sarayın adı neydi? İshak Paşa Sarayı'ydı. Doğu Beyazıt geri bizde. Kars, Ardahan, Batum yine Rusya'da kalmış. Kars, Ardahan, Batum'a ne diyormuş Osmanlı? Elviyai Selase. Teselya Yunanistan'a verilir. Teselya Yunanistan'a verilir. Burada bir değişiklik görmüyoruz. Berlin'de de aynı kalır. Teselya bugün Kuzey Yunanistan diyeceğimiz bir bölge arkadaşlar. Yunanistan'a gitmiş. Osmanlı Ermenilerin yaşadığı bölgelerde ıslahat yapacaktır. Islahat yapacaktır. Madde değişmez. Aynı kalır. Osmanlı Ermenilerin yaşadığı yerlerde ıslahat yapacaktır. Burada bilmenizi istediğim iki tane bilgi var. Bunlardan biri Osmanlı Ermenilere milleti sadıka demiş. Ermenilere milleti sadıka. Osmanlı milleti sadıka olarak ifade ettiği azınlık hangisidir? Ermeniler. Ve Berlin Antlaşması ile birlikte Ermeni sorunu başlar. Ermeni sorunu başlar. Ermeni sorunu başlatan antlaşma hangisiymiş demek ki? Berlin. Hocam Ayasofya'da da aynı madde var. Var ama arkadaşım burası geçersiz. Aynı madde olsa bile biz Berlin esas alacağız. Bu vilayeti sitte kavramı ilk defa burada resmi bazda kullanılmış. Vilayeti sitte ki Avrupalı devletler bunu Ermenilerin yaşadığı bölge, Ermeni coğrafyası olarak tanımlıyorlar. Bizim için son derece olumsuz bir kavram aslında. İlk defa burada kullanıldığı için Ermeni sorunu başlatan antlaşma olarak ben Berlin almam lazım. Osmanlı Ermenilere milleti sadıka diyor. Bosna Hersek ıslahat şartıyla Osmanlı'da kalır. Osmanlı'da kalacaktır. Burada bir değişiklik var. O da şu. Bosna Hersek geçici olarak Avusturya Macaristan'a verilir. Avusturya Macaristan'a verilir. Bosna Hersek ıslahat şartıyla bizdeyken Bosna Hersek Berlin'de geçici olarak Avusturya Macaristan'a verilmiş. Değişen bir madde daha. Osmanlı Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecektir. Osmanlı Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecektir. Berlin'de ahval nasıl? Miktar yaklaşık 2 katına çıkartılır. Miktar arttırılır. Evet, iki antlaşmanın maddeleri bunlar. Mutlaka bilmenizi istiyorum. Özellikle değişen maddelerini soruyorlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Maddeleri bir de alalım. Büyük Bulgaristan kuruluyor. Bulgaristan Osmanlı'ya geri veriliyor. 3 bölgeye ayrılıyor. Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız olacaktır. Madde değişmiyor. Aynı kalıyor. Kars, Ardahan, Batum ve Doğu Beyazıt Rusya'ya veriliyor. Doğu Beyazıt Osmanlı'ya geri veriliyor. Kars, Ardahan, Batum Rusya'da kalıyor. Kars, Ardahan, Batum'a Osmanlı Elviyai Selasi adı veriliyor. Şuna özellikle işaret bırakmak istiyorum. Tesele Yunanistan'a veriliyor. Madde aynı kalıyor. Osmanlı Ermenilerin yaşadığı yerlerde ıslahat yapacaktır. Osmanlı Ermenilere milleti sadıka deniyor. Madde Berlin'de değişmediği için Berlin'den itibaren Ermeni sorunu başlıyor. Bosna Hersek ıslahat şartıyla Osmanlı'da kalıyorken Bosna Hersek geçici olarak Avusturya Macaristan'a veriliyor. Savaş tazminatı var, miktar arttırılıyor. Ne sorabilirler? Ben hemen söyleyeyim bak. Değişen maddeler 1, 3, 6. Özellikle değişen maddelerin önem arz ettiğini söylemek lazım. Osmanlı nereleri geri almış oluyor Berlin'de? Bulgaristan ve Doğu Beyazıt'ı geri almış oluyor. Nereyi kaybediyor Berlin'de? Daha önce kendisinde olan Bosna Hersek'i kaybetmiş oluyor. Efendim ne sorabilirler? Mesela çıkmış sorulara örnek verelim. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'nın Ayastefanos'a göre Berlin'de geri aldığı bir yerdir diye sordu. Cevabı Doğu Beyazıt olarak verdi. 2014 sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Ayastefanos'un maddelerinden biri değildir? Ayastefanos'un maddelerinden biri değildir. Cevap Bosna Hersek geçici olarak Avusturya Macaristan'a verilmiştir diye geldi. Dikkat ediyorsanız bu Berlin'in maddesi arkadaşlar. Diğer maddeler Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız olacak. Aynı. Teseli Yunanistan'a veriliyor. Aynı. Ermenilerin yaşadığı yerde ıslahat yapacağız. Aynı. Savaş tazminatında da iki katına çıkartılmış arkadaşlarım. Tekrar ediyorum. Soru ihtimali en yüksek olan antlaşma kesinlikle bir numara. Biz Ayastefanos Berlin deriz arkadaşlar. Ayastefanos Berlin deriz. Bu Berlin öncesi ve sonrasıyla da ilgili notlarım var. Bunlardan ilki, işaret bırakıyorum. İki defa 2011 ve 2016 olmak üzere soruldu. Berlin Konferansı'ndan önce destek karşılığı Kıbrıs geçici olarak İngiltere'ye verilir. İngiltere'ye verilir arkadaşlar. İngiltere diyor ki Berlin'de ben seni desteklerim ama bir şartım var. Nedir efendim bu şart? Ne yapacaksın? Kıbrıs'ı bana vereceksin. Buna istinaden de Osmanlı Kıbrıs'ı geçici olarak İngiltere'ye verir. Tekrar ediyorum, 2011 ve 2016 olmak üzere şöyle Kıbrıs'ın da çizelim. İki defa sınav sorusu olarak geldi. Bir diğer notumuz, hemen şuna da bir işaret bırakalım. Bu da soru olabilir. Berlin Konferansı'ndan sonra Osmanlı-Alman yakınlaşması yaşanır. Osmanlı-Alman yakınlaşması yaşanır. 19. yüzyıl Osmanlı Devleti'nin dış politikasının denge politikası olduğunu söylemiştim hatırlarsanız. Denge politikası. Bu denge politikası gereği de önce İngiltere ile çok fazla destek alma konusunda Osmanlı girişimlerde bulunmuştu. İngiltere'nin de çıkarlarına uygundu. Şimdi Berlin Konferansı'ndan sonra artık İngiltere'ye çok fazla güvenmemeye başlıyor ve Avrupa'da yeni bir güç olma moduna girmiş bir devlet. Almanya ile yakınlaşma başlıyor. Yani denge politikasının yeni aktif devleti Almanya, yani Osmanlı'nın yeni kankası Almanya oluyor arkadaşlar. Bir diğer notumuz bu dönemde 1881 yılında Fransa Tunus'u işgal eder. Tunus'u işgal eder. Bunları ben kronolojik olarak bir araya getireceğim ama 1830 yılında da Fransa Cezayir işgal ediyor. Bizim Kuzey Afrika'da kaybettiğimiz ilk yer 1830 Cezayir. Şimdi de Cezayir'i koruma bahanesiyle Tunus'u işgal ediyor. Bir notumuz daha var. 1882 yılında 82 yılında İngiltere Mısır'ı işgal eder. Mısır'ı işgal eder. Mısır'ı işgal eder. Bu Osmanlı-Alman yakınlaşmasının sonucu olarak da neticelendirecek İngiltere'nin Osmanlı'yı desteklemekten vazgeçtiğinin bir göstergesi. Mısır'ı tercih etmiş İngiltere. Tabi Mısır tercihinin nedeni ne? Niye özellikle Mısır? 1869 yılında Süveyş Kanalı açılır. Süveyş Kanalı açılır. Fransızlar açar. Fransızlar açar. Ve Doğu ile Batı arasındaki en kestirme yol bulunur. Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla Akdeniz'le Kızıldeniz birleştirilir. Bu Süveyş Kanalı projesi olan ünlü bir devlet adamı vardı Osmanlı'da. Sokullu Mehmet Paşa. O dönemde gerçekleşmiyordu. Bu dönemde gerçekleşir arkadaşlar.
Burada şunu bilmenizi istiyoruz. Özellikle Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla birlikte Akdeniz limanları ciddi mahiyette önem kazanır. Akdeniz limanları. Dediğim gibi İngiltere'nin en önemli sömürgesi zaten Hindistan ve en önemli pazarı Çin. Onlara gitmenin en kestirme yolu artık Süveyş Kanalı hangi ülkede? Mısır'da ve Mısır'ı böylece işgal ediyor. Berlin Konferansı'ndan önce destek karşılığı Osmanlı'nın İngiltere'ye geçici olarak verdiği yer Kıbrıs. Berlin Konferansı'ndan sonra Osmanlı-Almanya yakınlaşması var. 1881 yılında Fransa Tunus işgal ediyor. 1882'de İngiltere önemli bir coğrafyamız olan Mısır işgal ediyor. Mısır tercihinin nedeni de Süveyş Kanalı'nın açılması. Süveyş Kanalı'nın açılmasının en önemli özelliği nedir? Akdeniz limanlarının önem kazanmasıdır. Bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmayız. Bir sonraki videomuzda artık 19. yüzyılı bitireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benimle kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.